Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Ghost e, Lam'la birlikteyiz. Hadi bakalım nasıl olacak. Hiç uzatmayacağım. Ve şu an oynarken bir dakika sesini açalım. Şu an oynarken de zaten öğretirim. Ee, oyun basit.
Ben kayboldum. Ananı s-
Aferin sana. Yaratık galiba sese duyarlı.
Ananı sikim yürü de nereye attı lan beni bu?
Ee, hem fenerimiz var. Yaratık yakınlarımızdaysa fener.
Sen niye beni bıraktın gittin lan ayı? Davar adam.
Ne oluyor lan?
Bekle geliyorum, sikeceğim seni.
Oğlum var ya, yaratık feneri açtığım an önümde olsaydı var ya altıma sıçardım.
Selam aleyküm baba. Baba oyun dondu amına.
Ya. Herhalde senin bu videoda hiç görünmeyeceğim.
Ananı sikim ne oluyor lan?
Ben bir şalter açtım.
Ben dolabın mı içindeyim? Burası neresi?
Açalım. dokuz şalter var zaten aşağıda görüyorsunuz, kör değilsiniz. Dikkat et yaratık yakınlarında.
Yapma.
Lan.
Çanı buldun mu? Bir çan bulmacası çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir tane çanı alacağız. Gerekli yere takacağız.
Evet.
Tabi oyun donmazsa. Nasıl şimdi ne oluyor ya?
Oyun donmazsa o takacak. Oyun donar, onun oyunu donarsa da ben takacağım. Yaratık gelirse yaratık buralarda.
Hmm. Su niye mor amına?
Katkı maddesi koymuşlar.
Aa, önce renklendirici. Arkadaşlar bu arada hiç uyuşturucu deneyiminiz oldu mu? Ben bayılırım bu arada ya. Ananı sikeyim, nerede bu şey ya? Sen buldun mu abi şeyi? Çanı.
Yok.
Çan bu ne diyor bak. üç zil çal. Tamam. Tamam.
Padişahı yine devirmedik abi. Bizim götümüzü sikti.
Bu arada yaratıktan kaçmanın hiçbir yolu yok.
Çünkü bize içti. Aynen biz çözemedik bu lavuğu ya.
Hı.
Siz biliyorsunuz eğer yarram kafası ne iş? Onu da yazarsanız.
Ona nereden bilsin amına koyayım? Bu oyunu bile bilmiyorlar ama.
Belki biliyordur amına koyayım sana ne ya. Adam bir şey senin bilip bilmemene göre mi bilecek? Çan nerede sen buldun mu?
Arkalardadır ya, bir bakalım.
E amına koydum, gitsene o zaman.
Gittim baktım yoktu.
Bir daha git.
Bu arada dikkat et, en son yaratık buralardaydı.
Ya.
Oğlum bak basmıyorum ha, eğil.
Eğil. Hmm, pis eğil.
Buralarda.
Sen can paketi maketi buldun mu?
Sıfır. Aa, aşağıda bir yer varmış lan, ben onu ilk defa görüyorum.
Nerede?
Şöyle şurada.
Nasıl anlayabilirim acaba onu amına? Oğlum. Amına koyayım.
Lan niye geldin lan?
Bekle seni kurtaracağım evlat.
Dikkat et, yaratık yakınlarımda.
Az sonra gider.
Umarım. Can paketin var mı?
Var.
Neredesin? Gel.
Aaaa! Motherfucker benim ben öldüm bir tıkırım. Ananı sikeyim, ben de öldüm.
Çarpılarak öldün sen.
<laughs> Ya.
<laughs> Harbi.
O da adı ne olsun abi?
Ee, o da adı Anancılar.
Buldum. Amcıklı Necmi abinin kıllı siki. Tamam. Onaylıyorum. Açıyorum odayı.
Ben adı neydi unuttum ama.
Necmi amcanın kıllı siki dedim ya.
Hadi orada. Arkadaşlar az önceki failimizi saymıyoruz.
Evet. Hiçbir şey yaşan hiçbir şey yaşanmadı.
Hiçbir şey olmadı. Evet, bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazın. Bildirimleri de açın.
Etkileşim verin bize.
Etkileşim verin bize. Bir yandan arkadan biri dayıyor. Ayrılma amına koyayım.
Aldım anahtarı, aldım.
Tamam.
Benim adım abone ol değil mi?
Bakayım. Evet.
O zaman abone olsunlar, söyle onlara.
Tamam. Aç.
Sen açacaksın. Ananı sikeyim. Ne oluyor?
<laughs> Oğlum bak.
Sen aşağı yer varmış dedin. Nerede amına koyayım?
Hı?
Aşağıda yer varmış dedin. Nerede amına koyayım? Sikeyim kaçma.
Aşağıda niye yer var lan?
Lan gerizekalı, az önce diyordun ya aşağıda yer varmış diye. Öldün amına koyayım. Kafan mı güzel senin? Ananı sikeyim.
Galiba bir tık. Sikeyim. Arkadaşlar, yaratığın annesinin kim olduğunu...
Bak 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 merhaba.
Ulan or oralarda çan yok mu? Bir bak oralara.
Yok yok. Olsa alırdım abi.
Arkadaşlar, ana
Arkadaşlar deyip deyip duruyor amına koyayım.
Arkadaşlar ananı kim derken ananı anasının kim olduğunu sordum ben ona.
Aaaa, Allah, çok komik espriydi amına koyayım, anladınız mı ya?
Oğlum bak orada bir kalkı kerim ha.
Ananı anan sikerim, anladın? Ha. Ha. Çok komiksin abi.
Arkadaşlar arkadaşlar yanında değil.
Yürü.
Bu arada ben bu yaratıkla tekrar kapat. Yaratıkla tekrar karşılaşırsam kaydı kapatırım amına koyayım.
Bizim
Yoktur ya buralarda.
bu yaratık korkak da, yani bizim karakter daha doğrusu korkak da, ben bu orospu yaratığı teke tek yeniyorum.
Orospu çocuğu. Ben val ben vallahi bu yerde sürünüyor ya. Gelden üstün ağaçanı buldum. Gelirken onun üstüne basarım amına koyayım. Tekme atarım üstünde.
Tavandan atlasa ne yapacağım? Arkadaşlar bu yaratık tavanda duvarda muvarda geziyor.
Tek atar.
Lavuk bir çılgın amına koyayım. Ee, burası bu arada bir, bir fabrikanın şeysiymiş.
Lağımı.
Kanalizasyonu. Pompalamış. Lan sikim yürü artık, her kapı açtığımda karakter kafasını sağa sola vuruyor. Lan.
Oğlum yaratık çok gerici ya. Bu bir mobil oyun oğlum. Uuu. Kardeşim bu arada canların ola, or, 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 oraya gel.
Tamam.
Çanı buldum ben.
Buldun mu? Arkadaşlar şimdi çan bulmacasının çözümünü göstereceğiz de ananı sikeyim, ışınlanıyorum ben ya.
Enderman.
İşime gelmiyor da değil de.
Koydum.
Dur.
Seni bekliyorum.
Çok bekliyoruz.
Aa bak şuralarda, şuralardan geliyor bu. Oğlum sen ışınlanıyor mu? Aa.
Yaratık mı?
Bir ara sendeydi değil mi?
Hmm, daha az önce ben.
Daha ön, daha demin yanımdaki elemandaydı, şimdi bana ışınlandı.
Yanımdaki eleman ne? Amına koyayım, biraz kibar ol. Benim adım Uras.
Q bir.
Uras. Abi. Çal.
Tamam.
Evet, üç.
Hı. Açtık.
Lan sikim yürü artık lan. İyi ki benim ekranı görmüyorsunuz hani.
Yere, <laughs> yaratığın sesini duyduğum için saklandım ben.
Aaaa! Aaaa! Adam ölüyor mesela.
<laughs> Ölürsem bu arada iyi, iyi olur iyi. Aa, can paketi. Evet. Ya be git ya. Be git ya.
Bay bay.
Ve hepinize tekrardan ay. Ee, arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımdaki bir şeyin işi çıktı.
Takınıyor.
Neyse. Ee, ben onsuz devam edeceğim. Tek oyunculuğu açtım şu an. Yani eğer ki ben bir halt yersem şey olur. Yaratık direkt bana bana gelir.
Valla bu çocuk Enes Batur olacak bu çocuk. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Eğilme. Ben yaratık. Arkadaşlar. Bismillah. O ne la? Örümcek gibi, tarantula gibi yaratığa sokmuşlar. Ananı. <laughs> Yaratığa sokmuşlar da böyle olmuş sanki. <laughs> Burada bir bok yok. Bu ne? Burada bir bok yok.
Yok mu yok? Tamam.
Etrafta bir bok yok. Bana var. Oturalım.
Oo iyi iyi. Zeytinyağlı.
Bu bölüm zor. Hastane kolay da. Bu bölüm cidden zor. Ya da kolay. Ama biz bilmiyoruz. Jumping paketi bir boka yaramaz.
Sen bu arada koşarak kaçmayı denedin mi?
Hı?
Koşarak kaçmayı denedin mi? Tamam bu bir.
Kim?
Sen.
Ben kimim ya? E, giderek onun içinden geçmeyi denesene.
Bunu.
Yok bir şey. Siktir.
Eh oldu. İstesem eğilmez. Okuduğumun oyunu. Bir tık ben götüme güvenerek koşuyorum ediyorum da. Böyle şeyler yapmıyorum.
Direkt altına sıçtı, eğildi amına koyayım. Zeytinyağlı yaprak sarma, kocaman da bir yarak var.
Burada ben şuradan gidip bu son jeneratörü de yapalım da.
Ya bir ufak çaplı bir röportaj yapalım o zaman seninle. Ne tür kadınlardan hoşlanırsın acaba?
Ben nerede amına koyayım? Kadınlardan. Ya
Peki en sevdiğin oyun nedir? Madem bir oyun kanalısın.
Minecraft.
Hmm. Peki en sevdiğin Minecraft hangi Minecraft?
Zombi Minecraft.
Zombi Minecraft mı? Amına.
Zombi modu.
O ne? He tamam. Peki kaç yaşındasın?
on altı.
Yaşını mı hesapladın amına koyayım?
Benim bırakılmadı ki.
Ne?
Benim yok ki.
Kimde?
Geneva.
En sevdiğin şarkı?
Lütfen bir S G.
Ananı sikem kov.
Seni sik. Bana ne amına. Arkadaşlar reklam bu.
Oh man, here we go though. Team Secret.
Eğer sponsorluğum P U B G Mobile.
Oh, the man, no, no, what's going on? It's kind of an awkward fight, not gonna lie.
O ben.
Oynamayı unutmayınız.
S K S in the close range ran out of
Neyse bay bay. Ee, arkadaşlar şu an tekrar oynuyorum. Bir kere de
Gizli görünen laboratuvar.
buranın laboratuvar mı amına koyayım? Bu götten bacaklı şey bir deney mi?
Ya şöyle, şu- sen de bir deneme sonucunda oluştun.
Bak yaratığın sesini alıyorum ha.
Ee,
Kerim ha.
ne diyor?
Ananı kerim diyor bana.
O ayıp etmiş abi. Bu arada var ya, ben bu orospu çocuğun anasını tek tek de patır kütür sikerim ha. Ama anasını sikerim.
Uuu. Ya ama yuh. Dakika bir gol bir gelme lan.
Direkt o diye sesler çıkartıyor ya pezevenk.
Pezevenk.
Oğlum çiftleşme şar mı yapıyorsun? Ananın arvadını. <laughs> Allah Allah. Dakika bir gol bir bir siktir git.
Tamam yapamadım, bitir git işte amına koyayım.
Ya arkadaşlar bir bok yapamıyorum. Senin de ananı sikeyim.
Demek öyle zor ki yeniden sev.
Sikerim hakem.
Arkadaşlar olmadı. Bir dahakinde bunu öğrenip de geleceğiz. Ee, kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorumda yapın.
Arkadaşların asansörün dışında bırakacak Türkler gelsin.
Bye bye.